Şu an bu videoyu izlerken aklınızdan ne geçiyor? Belki yarın ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Belki de videoyu kapatıp yemek yemeyi düşünüyorsunuz. Peki size şu an aklınızdan geçen o cümlenin yarın sabah kahvaltıda ne yiyeceğinizin, hatta 50 yıl sonra son nefesinizi verirken söyleyeceğiniz son sözün, hepsini ama hepsini içeren bir kütüphanenin var olduğunu söylesem ve işin en korkunç yanı ne biliyor musunuz? Bu kütüphaneye şu an bu bilgisayardan girebiliyoruz. Bugün Minecraft tarihinin en beyin yakan, en korkutucu ve en büyüleyici haritalarından biri olan Babil Kütüphanesi'ni inceleyeceğiz. Bu sadece bir harita gezme videosu değil. Çünkü göreceğiniz şey tam olarak bir harita da değil. Bu dahice bir algoritma. Sunucuya girmeden size önce buranın ne olduğunu anlatmam lazım. Her şey 1941 yılında Arjantinli yazar Jorge Luis Borges'in yazdığı Babil Kütüphanesi kısa bir düşünceyle başladı. Borges düşüncesinde evreni sonsuz bir kütüphane olarak hayal etti. Bu kütüphane birbirine bağlı altıgen odalardan oluşuyordu ve içinde var olabilecek her harfin yazılı olduğu kitaplar bulunuyordu. Mantığı çok basit ama düşününce akıl almaz hale geliyor. Şimdi düşünün, elinizde bir klavye var ve siz 29 harfle nokta, virgül ve boşluğu da kullanarak 410 sayfalık bir kitap yazacak olsanız ve bu karakterlerin olası tüm kombinasyonlarını denerseniz ne olur biliyor musunuz? Evrendeki her şeyi yazmış olursunuz. Evet, yanlış duymadınız. Olasılıkların tamamını yazdığınızda ortaya çıkan trilyonlarca anlamsız kitabın arasında şunlar da olur. Senin şu anki hayat hikayen, ölüm nedenin, kanserin tedavisi ve en kötüsü bunların hepsinin yalan olduğunu söyleyen diğer kitaplar. Borges'in hayalindeki bu kütüphane fiziksel evrende teori olmanın ötesine geçmiyor. Çünkü matematikçiler bunu hesaplayınca böyle bir kütüphanede kitap sayısı evrendeki atom sayısından bile fazla çıkıyordu. Yani inşa etmek için evren bile yetmiyor. Ama unuttukları bir yer var. Minecraft. Çünkü burada bir sınır yok ve bu kütüphane burada inşa edilebilir. Birazdan oraya tekrardan geleceğiz. Ama şimdi size diğer bir imkansızlığı anlatayım. Eğer bu tüm olasılıklar mantığını sadece harflere değil de renklere ve piksellere uygularsak ne olur? İşte o zaman karşımıza metinlerden çok daha ürkütücü, çok daha akıl almaz bir şey çıkıyor. Canvas of Babel, yani Babil'in tuvali. Mantık yine aynı ama bu sefer klavye yok, pikseller var. Bir bilgisayar ekranını düşünün. Bu ekrandaki her bir pikselin alabileceği belli sayıda renk var. Kırmızı, yeşil, mavi gibi. Eğer bu tüm piksellerin olası tüm renk kombinasyonlarını tek tek denersek sadece televizyondaki bozuk görüntüler değil, tarih boyunca çekilmiş ve çekilebilecek tüm fotoğraflar çıkar. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu an bahsettiğim o dijital galerinin tozlu bir köşesinde sizin şu an bu videoyu izlerkenki halinizin, üzerinizdeki kazağın, hatta arkanızdaki duvarda asılı duran saatin fotoğrafı piksel piksel duruyor. Sadece bunlar da değil. Hiç doğmamış torununuzun düğün fotoğrafı, Mona Lisa tablosunun tamamlanmamış ilk taslakları, dinozorların gerçek rengini gösteren net bir kare. Ve en korkuncu, sizin 10 yıl sonraki halinizin, henüz gitmediğiniz bir şehirde çekilmiş bir selfie'si. Bunların hepsi matematiksel bir ihtimal olarak o galeride bekliyor. Bizim fotoğraf çekmemiz aslında yeni bir görüntü oluşturmak değil. O galeride zaten var olan bir koordinatı bulmaktan ibaret. Biz oradaki fotoğrafları oluşturamayız. Biz sadece fotoğraf makinesini kullanan kaşifleriz. Peki, gelelim asıl soruya. Fiziksel evrenin bile yetmediği, atomların sayısının az kaldığı bu devasa sonsuzluğu biz nasıl şu an sıradan bir bilgisayarla girilebilen 100 MB'lık bir Minecraft sunucusuna sığdırabiliyoruz? Bu sunucuyu kuran .A isimli arkadaş NASA'nın süper bilgisayarlarını mı çaldı yoksa büyü mü yaptı? Hayır, cevap çok daha zekice ve aslında çok daha basit. Bu bir depolama değil, bu bir illüzyon. Gireceğimiz bu Minecraft sunucusu aslında bu kitapların hiçbirini bir hard diske saklamıyor. Eğer saklamaya kalksaydı dünyanın tüm bilgisayarlarını, tüm telefonlarını ve tüm USB belleklerini yan yana koysak yine de bu kütüphanenin giriş katını bile kaydedemezdik. Sistem Minecraft dünyalarını oluştururken kullandığı seed mantığının çok gelişmiş, tersine mühendislik yapılmış bir halini kullanıyor. Buna tersine çevrilebilir algoritma deniyor. Bakın sistem şöyle işliyor. Siz sunucuya girdiğinizde ve diyelim 500. koordinattaki bir kitaplığa gidip 3. kitabı elinize aldığınızda sunucu arka planda bir matematik formülü çalıştırıyor. Sizin durduğunuz koordinatı, raf numarasını ve kitap sırasını bir anahtar olarak kullanıyor. Bu sayıları bir karıştırıcıya atıyor ve o koordinata özel, eşsiz bir harf dizilimi üretiyor. Yani o kitap siz kapağını açana kadar orada yoktu. İçi boştu. Siz baktığınız için var oldu. Kitabı okuyup kapattığınız anda ise o veri silinecek. Geriye sadece matematik kalacak. Tıpkı kuantum fiziğindeki Schrödinger'ın kedisi gibi. Gözlemci yoksa kitap da yok. Bu sayede sunucu sonsuz büyüklükteki bir kütüphaneyi aslında hiçbir şey kaydetmeden size gezdiriyor. Ama asıl olay arama yaptığınızda gerçekleşiyor. Videoda birazdan göreceksiniz. Search komutunu kullanacağız. Siz vindirik kelimesini arattığınızda sunucu kütüphaneyi tek tek gezmiyor. Çünkü bu trilyonlarca yıl sürerdi. Bunun yerine matematiği tersten çalıştırıyor. Sanki x artı 2 eşittir 5 denkleminde x'i bulur gibi hangi koordinat bana vindirik kelimesini verir sorusunu çözüyor. Ve cevabı bulduğu an sizi o koordinata, o kitabın olduğu rafa ışınlıyor. Yalnız burada küçük acı bir gerçek var. Minecraft dünyası bile ne kadar büyük olursa olsun. Burada 30-40 milyon bloktan bahsediyoruz. Babil kütüphanesinin tamamını fiziksel olarak sığdırmaya yetmiyor. O yüzden bu sunucuda kitaplar genellikle 410 sayfa değil de daha kısa parçalar, yaklaşık 15-20 karakterlik kombinasyonlar halinde sunuluyor. Çünkü 3200 karakterlik tam bir sayfanın tüm kombinasyonları bloklara dökseydik Minecraft dünyasının sınırları bile yetersiz kalırdı. Evet, beynimiz yeterince yandıysa teoriyi bırakıp pratiğe geçelim. Arkadaşlarım kütüphanenin içinde beni bekliyor. Bakalım bu dijital sonsuzlukta kendi isimlerimizi, sırlarımızı veya sadece saçma sapan harf yığınlarını bulabilecek miyiz? Hazırsanız Minecraft'ın bittiği yere, sonsuzluğa giriyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
İyi, sen nasılsın Vindirik?
Bugün buraya sizi getirmemin sebebi aslında bu kütüphaneyi beraber keşfetmemiz. Yani buranın derinliklerini size anlatmak istiyorum bir yandan. Mesela şu kitaplığı açar mısın Peach?
Biz neredeyiz şu anda vindirik? Açtım.
Biz şu an sonsuz bir kütüphanenin içindeyiz.
Abi Shulker diyor, kitap diyor. Aldım kitap, evet. Kitap 22.
İçini oku.
Okuyorum. M, P, V, A, G, Q, G, G, C, B, S, C, I. Q, K, Z, R, U, G, X, P. Evet, vindirik bu benden sana atamadım da, evet. Ne yani bu gizli bir mesaj mı oğlum?
Hı? Hı?
Şifreli bir kod mu? Bu bir mesaj mı? Hayırdır oğlum, siz nasıl bir ekip oldunuz böyle ya?
Buranın mantığı aslında yani buradaki random karakterler gibi gözükebilir aslında. Ama burada herhangi bir kelimeyi aratırsan yani onu bulabiliyorsun. Mesela search komutunu kullanalım gel beraber.
Vindirik'i çok seviyorum yazdım mesela. Search mode must be either fill or exact diyor.
Burada iki tane mod sunuyor bize oyun. İstersen karakteri tam olarak arayabiliyorsun ya da bir kelimenin içinde arayabiliyorsun. Biz exact olanını kullanacağız bu sefer. Bu şekilde sonra istediğin kelimeyi arayalım.
Aa beyler çok güzel bir şey buldum. Yanıma gelin, yanıma gelin. Şimdi diyor ki vindirik hazır mısın? Yekta sen de gel buraya.
Hazırım, hazırım.
Geldim.
Bu. 163, Shulker 51, kitap 41, sayfa 6.
Korkuyorum.
Çevir. Çek, sesli oku, sesli oku, çevir.
Çevireyim mi? Oh! Hayır. Sen hayırdır lan?
Dur dur,
Aa,
yanlış olmuş, yanlış olmuş ya.
bunun nasıl olduğunu merak ediyor musunuz peki?
Nasıl oluyor?
Eskiden bir adam çıkmış bana o kadar yaklaşma. Eskiden bir adam çıkmış demiş ki eğer bir kütüphaneye her kelimeye bir kitaplara yazarsak yani evrendeki her şeyi yazmış oluruz mantıken demiş. Ama bunu dünyaya da hiçbir yerde yapamayacakları için bir adam bunu Minecraft'a getirmiş. Ve biz bunu Minecraft'ta
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
böyleyken odaklanamıyorum. Bak burası sonsuzluk. Bak görüyor musun? Sen bu çanka girdiğinde burası yükleniyor.
Hı hı.
Bak aşağıdakiler daha yüklenmiyor. Gördün mü?
O zaman siz de bir şey aratın.
Ne arattın Yektanur?
TP at.
Hadi gidelim. Evet, bize de söyle hangi kitap? Shulker.
30. Şalkır'da 51. kitap sayfa 15 şuymuş.
<laughs> İşte bu. <laughs>
<laughs>
Peach kütüphaneden ayrıldı.
Yekta kapıyı aç, kapıyı.
Bak Peach yine bir şey arattı. Peach'in yanına gidelim. Bize de söyle Peach.
Şu kitaplık görüyor musun?
Bu mu?
En üstteki, en üstteki, evet.
Bu evet.
Birinci Shulker.
Evet.
46. kitap.
Evet.
11. sayfa.
Korkuyorum, açmalı mıyım? Ah be ya gel gel lan buraya.
Ya. Hayır ya.
Gel gel gel. Gel elimi tut gel gel.
Hı hı.
Gel.
Hı hı.
Gel. Bak o yaslandığın kitaplıkta neler yazıyor sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Tamam gel gel. Ya, <laughs>
Tamam hadi gelin. <chuckles>
Ki bu kütüphaneyi benimle beraber gezdiğiniz için teşekkür ederim.
O zaman son bir kitap daha açalım.
Ya ne arattı bu adam ya?
Yine ne arattı ya?
Oğlum dünyanın en büyük kütüphanesindeyim şu anda. Burada ortadaki 24. Şalkır 32. kitap.
İşte bu. Bak.
Abone oldunuz mu?
Oldular.
Şu an oldular, şu an oldular.
Buraya benimle gezmeye geldiğiniz için teşekkür ederim. Hey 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 hey.
Hey, ne.
Arkama geçme. Burayı benimle gezmeye geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hey hey hey.